Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük Net Haber nokta com.
Biz aslında planımız bu e, Mart ayı, Nisan ayı civarında e, Altın Lig'de katılacağız. Avrupa Altın Lig'de. Ondan sonra Mayıs'ta Allah izin verse e, Gümüş Lig'de katılacağız. Ve e, Ekim'de İtalya'da e, Avrupa Şampiyonası Kupası'nı katılmayı düşünüyoruz. Ama hedefimiz e, iki bin yirmi dört Paris Paralimpik kupa almak ve onu e, iki bin yirmi dört Şubat'ta planladık. Aslında İran'da e, para, paravoley ana branşı e, engeller için ve otuz sene onlarda e, Paralimpik'te dünya şampiyonası peş peşe şampiyonlar var. E, dediğim gibi hatta orada e, isimle biliyorlar oyuncular da. Futbolcular gibi e, yaşıyorlar oyuncular. E, paravoley zevkli bir branş, e, masrafsız bir branş aslında ve engeller, hatta sağ salim oyuncularda zevk veren bir oyun. E, ben bu branşı tavsiye ederim. Aslında spor da tavsiye ederim bütün engellerimizde. Onlar da yan yana oturan, aslında e, şu anda Paralimpik Komite hedefi yan yana ne kadar sağlık insanlar varsa engeller de yan yana otursun. Bu oyun oynarsın ve o zevkte beraber katılsın.
Gümüşlük ve Avrupa Şampiyonası hazırlıklarımız var. Ee, hedefimiz olimpiyatlar. Olimpiyatlara gitmek için çalışmalara devam ediyoruz. Arkadaşlar eşliğinde. Hoş bir ortamımız var, huzurlu bir ortamımız var. Ee, daha iyisi için gayret etmeye çalışıyoruz. Bu branşa şöyle söyleyeyim, ben aslında ilk sporcularındanım bunun. Ee, Adana'da e, çalıştığım iş yeri ön ayak olmuştu buna. Ee, ilk onlar başlattı zaten, Türkiye'ye getiren onlar. Ee, ora vasıtasıyla başladım. Yani iki bin dokuzdan beri devam ediyoruz. Ya şöyle söyleyeyim, biz buraya çıktığımız zaman engelimizi unutuyoruz. Engelimizi aşıyoruz. Ee, buradan engelli arkadaşlarıma sesleniyorum. Sadece branş için değil, herhangi bir spor branşı yapabilirler. Dört duvar arasında kalmasınlar, dışarıya yönelsinler. Spor, e, spor bize engelimizi unutturuyor. Engelimizi unutuyoruz. Şuradaki hiçbir arkadaşıma sorun engelli demez yani. Ya buradan da sesleniyorum, çık-, çıksınlar dışarı.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük net haber nokta com.